Boğa burcu, senin falına bakmaya geldim. Şey gibi oldu, çakmak çakmaya geldim, kına yakmaya geldim. Neyse geldim. Bir şimdi biraz önce bakacaktım. Nasıl oldu? Hiç aklıma gelmedi boğa burcu. Ya nerede kaldık, nerede kaldık? Bir boğayla başa bakacaktım. E, şükür boğa aklıma geldi. Gene başladım, gene aslında kapattım. E, şimdi tekrardan e, bakıyorum. Bir türlü getiremedim yani. Gemiyle yolculuk var. Başka şehre, başka ülkeye, başka bir yere gidecek. Başka bir aşka yelken açacak. Başka gönüllerde sefalar mı süreceksin bilmiyorum ama gidiyorsun yani. Bir yolculuk diyelim. Yeniye yer açmak diyelim. Yok benim kafam gönlüm eski de onu tek geçerim diyorsan da oraya doğru bir gidişin var. Burada da atınızın şu at sırtına yüklenmiş at arabası gibi. At Murat ama burada at arabası şeklinde taşınmak, e, haber almak anlamını taşır. Peki haydi neyse hallar o çıksın fallar. Bakıyor. Bir umutsuzluk mu var üstünde? Ne var? Niye atamıyorsun? Nazarın mı var? Nazar gözler çıkmış, nazar var. Öyle bir kuş sana kanat açmış ki altında dinlenmeye almışsın kendine. Şikayet ettiğin durumlar varsa düzeliyor. Bir şeyin gölgesinde bu şekilde kalmak gayet hoş. Devam. Yani biraz hani korunduğunu bilmek vardır ya. Korunduğunuzu bilin. Yani bu güzel bir şey. Niye olmadı, niye gelmedi, niye sevmedi, niye o parayı vermedi? Buradan niye çağrılmadım? Belli olmaz yavrum. Belli olmaz. E niye bunu diyorum? İşte kanatla bak şu devasa bir kuş altındasın. Yani işte diyorum ya, korunduğunu bil. Her şeye bir böyle sarılmaya, her şeyi bir benimsemeyi bırak. Boğa burcu. Herkes senin gibi samimi olmayabilir. Herkes senin gibi güzel kalpli, iyi niyetli olmayabilir. Peki bir kova kuyuya indiriyorsunuz kovayı. Taşıdıkça taşıyorsun suyu. Taşıdıkça taşıyorsun suyu. Ve taşı devam et. Kaynak bulmuşsun, kaynak bulmuşsun. Kaynaklar bulmuşsun. Ya şey, bir bayan çıktı. Ee, Bir tarlayı sürüyor gibi. Saban falan olur. Bir tarlaya sürüyor bu bayan. Tek başına bir şeylerin, bayan erkek artık fark etmez. Bir şeylerin yükünü o kadar ağır tek başına bedeller ödemişsin ki. Tek başına çoğaltmışsın ki. Şu an bundan istifade etmeye çalışanlara şeyin yok. Geçidin yok ya. Ne derler ona? Yani bunlara bu hakkı vermiyorsun. Olmaz çünkü sen e, bak gördün mü nasıl çekiyorsun, nasıl sürmüşsün bu toprakları tek başına. Dişinden tırnağından kazıyarak getirdiğin şeyleri bir başkasına veremezsin. E bu evlilik, yuva, ilişkin, bu zamana taşıdıkların, değerler, verdiğin neye ne şekilde değer veriyorsan bunlar böyle. Ee, bir arkadaş dört kişi oturmuş diyeyim, o onu konuşuyor, o onu dinliyor, o öbürüne bakıyor falan. Ee, en yakın arkadaşlarınızın tavsiye ve önerilerine es geçme. Bin bilsen de bir bilene danış demişler. Danış. Danışacaksın. Niye danışmayacakmışsın? Yani konuşacaksın. Şöyle mi böyle mi? Deneyimli bir ruha sahip olarak görünüyorsun. Mücadeleler, belki tekrar tekrar mücadeleler, belki acılar, ne olursa olsun seni bekliyor olabilir. Ama burada her şeyine kabul dediğin bir şeyler var yani. Bu bana yol gösterici olur. Bu diğer hamleme sıçramayı kolaylaştırır. Bir sonraki seviyeye seni hazır moda getirmiş ki bak tay en tepeye çıkmışsın. Şu an yaşadıkların. Yolun da buradan o kadar güzel çıkmış ki ta arkaya kadar süzülmüş. Peki alt tabağımıza bakalım mı canım? Kısmetin dışarı gitti. Taştı gitti derken.
D, R, A, V, Y, R, P, O harfleri sıralanmış. Bu harflerden bir imtihanın var gibi, bir sınavın var gibi. Böyle harfleri bunlar olan bir yerde sınava girmek mesela ya da bir mülakata katılmak gibi. Yani böyle bir şeye iştirak edeceksin. Ya da bir kimseyle e, bağlantıda bulunacaksın belki. E, güzel geçecek bir dönem. Güzel kurulacak bir iletişim. Güzel verilecek bir mülakat, sınav diyorum ya. Bunlar olabilir ve daha bunlardan sonra endişesiz, yani ben elimden geleni yaptım tarzı enerjiyle doğal tavırlarını sürdürüyor ve daha da rahatlıyorsun. Ailevi birliktelik tamamlanmış. Bir aradasınız. E, şurada partner eş adına bir şey söyleyeceğim. Bir kapıyı açıp e, barışacağın, affedeceğin belki biri var. Ex olabilir. Ekslerin eksler birbirine karışmış da olabilir ama karıştırma. Elmayı ayrı, armudu ayrı yere koy. Ona göre bir karar ver canım. Yani çok kısıldığın yerler var görüyorum. Kafeste, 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 kafeste. Çıkıyorsun o kafesteki enerjiden bak. Hep bir böyle kafeste enerji ortada. Şurada bir bayan elinde bebeği var. Yeni bir çocuk dünyaya gelebilir istiyorsan. Peki böyle sevgili boğa. Kendine iyi bak. Hoşça kal.